Devran, trene doğru mu gidiyorsun? Bekle bak, tren geliyor orada. Bekleyelim, tamam mı? Geliyor. Treni bekleyelim, bekleyelim. Şöyle kenara gel, kenara gel.
Sürekli onlar geliyor.
Gel kenara gel şöyle. Trenin geldiğini bakalım.
Hayır.
Tren geldi. Devran hemen yer alman lazım. Kapıyorlar, tamam mı? Yaklaş. Dur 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 dur. Ha gel gel şimdi gel, hadi yaklaşalım, hadi gel. Hangisi? Maviye bin, maviye bin. Bin mavi mavi. Bindin mi?
Evet.
Onur da bakayım. Onur da bindi, tamam. Hadi biz de binelim o zaman. Onur hazır mısın?
Evet, hadi.
Şş, hazırsın. Gidiyoruz şimdi, tamam mı? Devran sen neredesin? Gel. Devran sen de hazır mısın? Hani seni göremiyorum. Hazır mısın? Evet, tren de hazır mı? Hadi gidelim artık. Hayır, diğer vagonlar dolmadı. Demek ki az önce sıra vardı, şimdi yok. Diğer vagonlar boş. Herhalde dolunca gidecek. Bak orada da arabalar gidiyor. Arabaları gördün mü? Daha önce binmiştin sen değil mi arabalara?
Evet ama hiç bilmedim.
Bindin. Daha önce bindin. Hatta videon da var. Onur da bindi. Bakın burada atlı karınca var.
Evet.
Burada da.
Evet Mustafa amca.
<laughs> Mustafa abi. Bak bir kişi daha geliyor. Çabuk çabuk geliyorlar bak. Çabuk çabuk geliyorlar. Onlar da binecek. Ondan sonra gideceğiz. Doldu, gidiyoruz şimdi. Tamam. Beyaz, yeşil, mavi, pembe vagonlar doldu. Gidiyoruz. Onur gidiyoruz. Devran gidiyoruz.
Pembe vagon yok.
Var önde iki pembe. Vay, gezintiye başladık. Çok eğlenceli değil mi Devran? Devran çok seviyorsun sen bu trende binmeyi, biliyor musun?
Evet.
Mutlu oluyor musun? Çok mutlu oluyorsun değil mi?
Ben böyle yaparım.
Sen öyle camdan bak bakalım hadi. Hadi gidelim. Oo, gidiyoruz. Çok eğlenceli değil mi annesi?
Evet, çok eğlenceli.
Evet.
Trene binmek muhteşem.
Muhteşem.
Mutlaka buraya gelince binmem gerek.
Her zaman geldiğimizde bu trene binmeden gidemiyoruz nedense, değil mi? Evet Devran, gezintiye çıktık. Mağazaları izle, insanları izle. Tadını çıkar, tamam mı? Hadi bay bay da yap, bana dön. Ben de kesiyorum.
Bye bye.